Merhaba, iyi günler. 21 Kasım 2025. Güneşe göre kendimi ayarlıyorum. Ve bir de şeylere göre, çiçek tohumlarına göre. Her taraf çiçek. Ne mutlu. Sonbahar bu şekilde bir biçim aldı. Şimdi biz de artık onlara göre bakıyoruz. Bir öyküyle başlamak istiyorum konuşmamı. Bizim çocukluğumuzda kadınlar kuyuların başında sohbet ederlerdi. Testiyi götürürsün, kovayı götürürsün, tenekeyi götürürsün. Evdekilerini kuyunun başına götürür ve oradan zincirle veya iple bağlı olan kuyuyla, ki kovayla çekersin ve götürdüğün testiyi doldurursun. Eve içme suyu olarak, hayvanlarla ilgili sulama suyu olarak, can suyu olarak, yemek suyu, çamaşır suyu, say sayabildiğin kadar su her yerde kullanılır. Eve götürürsün. Tekrar gelirsin. Uzaksa at arabası gibi bir alet yardımıyla birkaç tanesini eve götürürsün. Susuzluk, eşek sağına soluna yüklersin, semerini sağına soluna. Bir kızak yaparsın. Artık şartlar seni nereye zorladı ise orada öyle bir çözüm üretirsin. Okullarda, kahvelerde bazı devlet tarafından yollanılmış, çerçevelenmiş fotoğraflar vardı. Karikatürler vardı. İşte kuyunuzu hela çukuruna yakın yapmayınız veya hela çukurunu kuyularınızdan uzak yere yapınız diye ayrı bir çerçeveli bilgiler vardı, belgeler vardı. Resimler, karikatürler, fotoğraflar vardı. Hastalık geçer yazardı altına, hastalıkların isimlerini yazar. Mümkün olduğu kadar insanlar da buna dikkat ederlerdi. Yeni hela yerlerine yapacağı zaman. Helaya da onun için ayak yolu derlerdi. Kış günü soğukta bile çıkardın, 50 metre, 40 metre, 30 metre ilerideki helaya giderdin. Araziler geniş, evlerde Duvar yok. Bahçe duvarı, ev duvarı diye. Harım denirdi evin etrafına. Harem, harım, avlu. Çalılardan sonra yapılırdı. Pinar çalıları, işte çilek çalıları, mersin çalıları. Ne bulduysan delice özellikle sert olur. Delice çalıları. Öyle evimizin etrafını harım yapardık. Yabani hayvanlara karşı. Komşuların koyunlarına, ineklerine, sığırlarına karşı. Bir iki ıspanak, soğan, sarımsak, patates bilmem ne olur. Onu da öteki hayvanlar yemesin diye bir harım yapılır. Bu kuyubaşı sohbetinde yeni bir gelin kız ellerini böyle göğsüne birleştirmiş kenarda duruyor. Kıdemli kadınlar bu kızla, yeni evli kızla, yeni gelinle dalga geçiyorlar. Dalga geçmek istiyorlar. Ya kız diyorlar, kız, gelin, senin kocanın sol eli çolakmış. Kız omzunu çekiyor böyle, olsun diyor. Kız diyorlar, kız, gelin kız, senin kocanın sağ ayağı topalmış. Kız yine bir elini omzuna olsun diyor. Olsun. Yani bir an önce sıradaki testiyi doldursun da gitsin. O da doldurup eve gidecek. O öndeki yaş olarak ileri kadınların artık söylerine bir savunma geliştiremiyor. Bir saldırı geliştiremiyor. Kendi başına kendi dakika kazanmak için olsun diyor yani. Sonra diyor ki işte kız senin kocanın bir gözü körmüş. O yine olsun diyor yani. Kadınlar konuşmaya devam edince biraz da sıra kendine doğru yaklaşınca kuyudan kovayla su çekme sırası kendine yaklaşınca diyor ki yahu diyor daha önce o da yoktu. Yani bir tane kör, topal, çolak bulduk. Koca olarak, ceket olarak eve astık. Bir adam var evde yani. Hani bir tane evlendik. Evliyiz artık. İki kişiyiz yani. Yeni evliyiz. Daha önce yoktu. Baba evinde, anne evindeydi. Belki anne baba ölmüştü. Hala teyze evindeydi. Şimdi üniversitelerle ilgili araştırma yapmış değerli bilim adamımız, değerli insan Profesör Kenan Çelik, Karadeniz Teknik Üniversitesi. Uzun bir rapor. Ben kısa olarak aldım. Yani sevindirici bir yanı var, bir de düşündürücü bir yanı var. Sevindirici yanı, üniversitelere kayıtlı öğrenci sayısı 8 milyon, OECD ülkeler içinde birinci sıradayız. Öğrenci sayısında bu iyi. Şimdi diğerlerini şöyle özetlemek isterim. Toplam üniversite sayımız özel, devlet, vakıf 209. 21 üniversitenin uluslararası hiçbir etkinliği yok.
Benim ve benim arkadaşlarımın biz giderek ödüller aldık İspanya'dan, Almanya'dan, Fransa'dan, halk oyunları, müzik, uluslararası festivaller, yarışmalar, oradaki muazzam bir yoğunluk, başarı zinciri, zafer, dünya birincilikleri. Bak, insan o zaman demek ki bu söz karşısında kendi hatırasını da masaya koyma gereğini duyuyor yani. 21 üniversitenin sosyal sorumluluk projesi yok. Benim arkadaşlarımın tamamı halk evlerinde, derneklerde, siyasi partilerde, sendikalarda, kooperatiflerde devamlı olarak örgütlenmelerin içinde geçti hayat hepimizin. Bir ehliyet alırsan şoförler odasına kayıt olursun. Bir bakkal açarsan esnaf odasına kayıtlı olursun. Devlet memuru isen emekli sandığın olur, emeklilik beklersin. Onlarla ilgili şimdi güzel sendikalar var. Memurlarla ilgili tebrik ederim, kutlarım. Tepe örgütünü, içeriğini beğenmeseniz bile örgütlenmek iyidir. 65 üniversitenin endüstriyel projesi, endüstriyel proje yönetimi yok. 65 üniversitede kütüphanesinde bir kitap var. Şimdi benim yaşarsam anlatmayı düşündüğüm kendime ait kitaplar 3500 tane yeni. Kitaplar yeni değil işte. Naylon altından bulduk. Çıkardık şimdi kütüphane yapınca. Temizledik onların nemlerini, rutubetlerini, saman çöplerini. 3500 tane. Bunların çoğu 100 yaşında, 70 yaşında, 60 yaşında. Şimdi bu hafta bir iki tane kendi eserimi satın almış olduğum 1970'lerdeki kitaplarımı takdim edeceğim. Çünkü üstüne yazılı 1970'ler, 80'ler. O yananlar, o 12 Eylül faşizmi dolayısıyla köprülere atılanlar, derelere atılanlar, çamaşır kazanından altını yapıp da bol bol banyo yapılanlar, onlar o sıkı yönetim yılları, o rezalet yılları, onlar ayrı. Onlar ayrı bir acı. Ülkenin insanları 12 Eylül 1980 faşizm, ülkenin insanları kendi kitaplarını yaktı. Babalar, anneler evlatlarının kitaplarını yaktı. Evlatlar annelerin, babaların kitaplarını yaktı. Devlet uzun yıllar kitapla silahı yan yana gösterdi bütün haberlerde. Sonraki yıllarda kitap mermilerden, silahlardan uzaklaştırılmış, arınmış vaziyette artık silah gösterildi. Kitapları o kareye sokmadılar, o çekimlere sokmadılar.
Sonra biz burada kitap fuarında belediye başkanı bekliyoruz. Değerli başkanımız, değerli valimiz, değerli bakanımız, değerli insanlar gelecek de bizim altımızdan su geçiyor bu son şeyde, fuarda. Suyun içindeyiz biz ördek gibi. Bak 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 bak. Su akıyor. Uluslararası yurt dışından gelmiş yazar. Röportaj yaptım. Röportajda duruyor. Sular görünüyor. 88 üniversitenin patent tasarım başvurusu yok. Bu yokla bırakmayacaksın. Bunu kolaylaştıracaksın. Patent başvurusunun önündeki bürokrasiyi azaltacaksın ve parayla teşvik vereceksin. Bu gençler bizim gençlerimiz. Bunlar komşudan almadık biz bunları. Özbez evladımız, bizim geleceğimiz bunlar. Biz geldik gidiyoruz. Yani biz geldik gidiyoruz. Minare orada, sela bekliyor, imam orada bekliyor. Bu kadar basit. Gizli şifreli bir şey yok. 28 üniversitede TÜBİTAK bursundan yararlanmamış. 32 üniversitede uluslararası Ar-Ge yok. 68 üniversite rektörünün uluslararası yayını yok. Olur. Bu bir dönem. Şöyle favori bıraktık. Lenin favorisi diyorlardı. Şimdi bir tane var mı Lenin favorisi? Yok. Şöyle bıyıklar bıraktık. Var mı? Yok. Yok. İspanyol paça pantolon giydik böyle. Şey gibi, zurna gibi böyle içeriye alıyor. Bu bacaklar geliyorsun olduğu gibi toz toprak yıkıyorsun bir de ayaklarını. Emiyor o tozu. Çünkü asfalt yok, beton yok, yollarda taş yok. Her taraf toprak. İspanyol paça giyiyor. Fantazi o biçim. Şimdi var mı İspanyol paça pantolon? Hatırlayan yok. Demek ki bu bir moda. Şimdi burada bir başarımız var mı üniversitelerde? Var. Üniversiteler bizim kalemiz mi? Toplumun geleceği mi? Evet. İçini de gelecek nesiller değiştirir. Kendi kafa yapısına göre, kendi tecrübelerine göre, kendi bilgi birikimlerine göre üniversitelerine sahip çıkarlar. Bize bu üniversiteleri yapıp teslim eden Osmanlı İmparatorluğu döneminde başlamıştır üniversiteler. Geriye de doğru gittiği zaman İzmir Akademi'nin başkentidir. Bizdedir felsefeciler, bizdedir tarihçiler, bizdedir fizikle ilgili, kimya ile ilgili, tıpla ilgili zirveler İzmirlilerdedir. Binlerce sene önce. Tarihi iyi okursak, iyi yorumlarsak onların bizim atalarımız olduğunu görürüz. Bu toprakların insanları, şu evlerde yaşayanlar o Thales'in, o İzmirli filozofların, o Bergama'daki tıp uzmanlarının hepsi akrabası. Milet'tekiler, Efes'tekiler, İzmir Agora'dakiler, bu Akhisar'dakiler.
Truva, Çanakkale'dekiler. Perge, aşağıda, güneydekiler. Aspendos, Antalya, Mersin, Antakya. Hepsi bizim akrabamız, kardeşimiz. Biz onların torunlarıyız. Kopuk kopuk makasla böyle tarih yazarsan o dönemi bu dönemi çat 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 çocuğun kafası algılamada zorluk çıkar. Diyemez bizim atalarımızdır onlar diye. Sen çünkü koparıyorsun. Tarih bilinci oluşmuyor. Kızıldağlar. Etrafında 8-10 tane belediye var. Hangi belediye başkanımız 2025 yılında Kızıldağlar'ın adının nereden geldiğini biliyor? Yıl 2025. Konak Belediyesi, Karabağlar Belediyesi, Balçova Belediyesi, Narlıdere Belediyesi, Güzelbahçe Belediyesi, Urla, Seferihisar Belediyesi, Cumaovası, Gaziemir, Buca. Hepsi bu Kızıldağlar'ın etrafında, şurada. Hani hangi belediye başkanımız Kızıldağlar'ın isminin nereden geldiğini biliyor? Demek ki umutsuzluğa kapılmayacağız. Demek ki yapılacak olan çok şey var. Biz örnek olacağız. Değerli belediye başkanlarımıza kitap fuarlarında, sohbetlerde, muhabbetlerde. Olmazsa biz çağıracağız toplantıya. Değerli başkanım buyurun. Eskiden atalarımız burada keserlerdi bir koç. Keserlerdi bir erkeç şu dağlarda. Değerli valilerimizi, değerli bucak müdürlerimiz vardı eskiden, çocuklar bilmeyebilir. Çağırırlar, dertlerini dağlarda, taşlarda, közün içinde anlatırlardı. O hani yumruk gibi köz var ya, kıpkırmızı. Üstünde et, çiz, kimyon, karabiber, tuz, isteyene acı. Ya saygılar, sevgiler, iyi günler. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.